Olsam bile kalabalıklar içinde yokluğum var Eder iliklerimde içli Yazın mut ki evsiz şarapçı da bıraktı şerefimi içmeyi Şişelerin dibindekiler gibi biter sandım ama sürecek şarkın Bir ömür sana mahkum etse beni adaletinle yargın Adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına Denizler gider mi suyuma? Görünmem senden başkasına iki gözüm ama adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına Denizler gider mi suyuma Görünmem senden başkasına iki gözüm ama Çıkıyorum içi çakar ondan Son durak cadde bostan Sanırım büyüyorum en sonunda hala yetmiş şey. Demedim hesabet orda Yine de sen iste böleyim denizi ikiye Bir an peşimizden gelemesinler diye Sen üzülme boynunu bükme Gelse bile bir gün ölüm ensemden göğsüme istedim yerleri göğe Bir başlar başlarken her yeni güne ama Şimdi güzel pazar ertesi bile Bütün cennetlere göre çok bile kalabalıklar içinde yokluğum var Eder içliği içli Yazın mont giyen evsiz dayı da bıraktı şerefimi içmeyi Şişelerin dibindekiler gibi biter sandım ama sürecek şarkın bir ömür sana mahkum etse beni adaletinle yargın Adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına Denizler gider mi suyuma? Görünmem senden başkasına iki gözüme ama adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına denizler gider mi suyuma görünmem senden başkasına iki gözüm Elimdeyim elimde asa Gezegeni bile yakarım bana kalsa Ne olur dolup dolup dolu olup yağsam İstanbul'un bütün koruları alev alsa Şimdi deniz içki sıcak kumlar Oysa ki Teo'da demişti tuzak bunlar Onu bile dinlemedim ama sağ kurtuldum her kabustan İnsan bile kalabalıklar içinde yoklum var Ederiliklerimde içti Yazın mont giyen evsiz şarapçı dayı da bıraktı şerefimi içmeyi Şişelerin dibindekiler gibi biter sandım ama sürecek şarkın bir ömür sana etse beni adaletinle yargın adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına denizler gider mi suyuma görünmem senden başkasına iki gözüma ama adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına denizler gider mi suyuma görünmem senden başkasına iki gözüma.